Çok Güzel Hareketler Bunlar programı ile ünlü olan ve en son Survivor 2020'de izleyici karşısına çıkan Ersin Korkut Twitter'da gündem oldu. Geçtiğimiz yıl köpeğinin vefat etmesiyle gündeme gelen ve tüm Türkiye'yi yasa boğan Ersin Korkut bu kez sosyal medya kullanıcılarını karşısına aldı. Başta başkentimiz Ankara'yı karşısına alan sözleriyle izleyenleri şok etti. Kürt kökenli olan 43 yaşındaki Ersin Korkut, teyzesinin oğlu olan sinemacı Yılmaz Erdoğan'ın desteğiyle oyunculuğa adımını atmıştı. Yılmaz Erdoğan'ın sunuculuğunu yaptığı Çok Güzel Hareketler Bunlar ile tanınan Ersin Korkut, Sedat Kanaş adlı bir TikTok kullanıcısı ile arasında geçen diyalog sosyal medyada tepki çekti. Sedat Kanaş'ın Diyarbakır'ı nasıl buldun diye sorduğu Ersin Korkut, Diyarbakır Amed, bizim başkentimiz diyerek güldü.
Abi Diyarbakır'ı nasıl buldun abi?
Diyarbakır, Amed, Amed, başkentimiz.
Başkentimiz.
Değil mi?
Amed başkentimiz arkadaşlar.
Başkentimiz.
Evet.
Yanındaki kişinin ısrarla başkent vurgusu yapmasının üzerine Korkut, yeniden seviyoruz Amed'i, başkentimiz diye karşılık verdi. Kendince şaka da yapan Korkut'un yanındaki kişi, abi sen bizim başkanımız ol, belki ülke daha iyi yönetilir ifadeleri ile iktidarı hedef aldı.
Seviyoruz Ahmet'i.
Sen de başkanımız olmak ister misin abi?
Başkan ben olayım.
He, sen ol abi. Belki ülke daha güzel yönetilir.
Videoya TikTok adlı uygulamadan tepki yağdı. Hatta Ersin Korkut tutuklansın hashtag ile çok sayıda paylaşım yapıldı. Gelen tepkilerden sonra geri adım atan Ersin Korkut kıvırma yolunu tercih etti. Twitter hesabından paylaşımda bulunan Korkut, binlerce yıllık tarihiyle medeniyetlere beşiklik yapmış kültür başkenti Diyarbakır'dayız dedi. Ersin Korkut daha önce de ünlülere yönelik uyuşturucu operasyonunda gündeme gelmişti. Dinlemelere takılan klagaris kelimesini sorulması üzerine mahkeme ile aklınca dalga geçerek Türkçeyi sonradan öğrendiğim için kendimi ifade edemiyorum. Kelimeleri bazen yanlış söylüyorum. O yüzden sigaralıkı tersten söylüyorum demişti. Korkut uyuşturucu kullanmak suçundan 10 ay hapis cezasına çarptırılmış, cezası ise hükmün açıklanmasının ardından geri bırakılması kapsamında ertelenmişti.